Sayın Hilmi Bey, öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi tercih ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkta da oğlunuzu bulup araştırmamız için verdiğiniz fotoğraftan dolayı size en derin küfürlerimizi sunmak isteriz. Bu nedir Allah aşkına efendim, bu nedir ya? Çocuğun olduğu yeri kesmişsiniz ya fotoğraftan.
Evet kestim. Ya ben anasına hastayım zaten. Ne yapsaydım? Derya'yı mı kesseydim? Allah Allah.
Aa, çocuk sizden değil mi?
Ya onun bütün parasını ben veriyorum. Benim tabii. Allah Allah. Gençlik hatası işte.
Nasıl ya?
Kaç para nafaka harcadım sen ona biliyor musun? Yaşlanınca bize bakar diye çocuk yaptım. Şimdiye kadar ona harcadığım paraları toplasan üç tane huzurevi satın alır. Üstüne bir de künefe söylersin. Bir de böyle düşünün. Ah, ah. Gençlik hatası. İnsan gençken çok hoyrat oluyor. Çocuk yapıyor. Gençlik işte.
Allah Allah. Oğlum ben niye ürpermedim de ikna oldum lan çocuk yapmamaya? Hüseyin, Onay sizde durum nedir?
Abi ben neden doğdum diye sorguluyorum şu an kendimi. Yazık ya. Bir sürü para.
Abi yalnız hesap üstünkörü yapılmış. Bir kere korunma masrafları var. Hadi onu geçtim. Bakalım huzurevi iş yapacak mı? Stopajı var, çalışan S S K'sı var. Var da var.
Son anda geri çekilme yapsan, huzur evinde de kaçak işçi çalıştırsan.
Lan! Siz benim cinsel hayatımla dalga mı geçiyorsunuz? Köpekler! Tamam tamam. DERYA'YA söz verdim ben. Çocukla ilgileneceğim. Şimdi neyin nesiymiş, kimin fesiymiş bu çocuk? Bir anlatın bakalım.
Efendim, öncelikle kendisi dokuz yaşında.
Allah Allah. O kadar olmuş mu ya?
Hemen iki sokak üstteki okulda okuyor.
Bayağı da yakınmış ha.
Maşallah pek seviliyor, sayılıyor arkadaşları tarafından.
Enteresan.
Hakkında bir tane kötü konuşan bulamadık.
Bir kişi bile.
Sene başında da kooperatif koluna başkan seçilmiş. Ama bilmem küçük Hilmi'nin bizde nesi var.
Her gittiğim yerde dolar ister benden.
Sevimli mi sevimli bir veledi var.
Sanki benim Almanya'da Deutsche Bank'ım var.
Hop! Yoruldum da yol üstüne oturdum.
Daha fazla bokunu çıkarmayın bence. Bak şimdi geliyor size beş kardeş.
Efendim e, sunumu renklendirmek için arkadaşlarla...
Tamam tamam anladım.
Evet, evet. Aça yemek, dara düşene borç veriyor. Takdirleri, teşekkürleri boy boy sıralamış. Bu fırsatla sizi de tebrik etmek isteriz. Vallahi insan değil sanki melek bu çocuk. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aç, ışığı aç oğlum, ışığı aç.
Aa! Sanki böyle ıssıza kaçırıp korkutmuşlar. Çekilik yapmışlar genlerimi. Ya Büyük Hilmi'nin çocuğu böyle bir şey olabilir mi? Oh, ciğerim yanıyor. Ciğerim ağrıyor, ağrıyor, yanmıyor, ağrıyor. <laughs> Sanki beş kişi sinemaya gitmişiz de ayağım yere takıldı diye sola kalıp sonra yer göstericinin bahşişini vermek zorunda kalmışım gibi. Ana! Ciğerim hem yanıyor hem ağrıyor. <laughs> Takdir teşekkür mü dedin sen?
Her sömestr.
<laughs> Okur. Vallahi okur. Okur alim olur bu çocuk. Ne yapacağım ben ya? Hilmi oğlu eşek. Hilmi oğlu eşek. Sonra da memur olur. Herkes Hilmi'nin çocuğu memur oldu diye arkamdan konuşur ya. Açlara yemek, dara düşene borç mu dediyse? Ulan sokaktaki bütün restoranlar, lokantalar benim. Mahallenin yeminli tefecisiyim ben. Bak bak bak. Hem benden açlık alıyor hem de benim ekmek paramla oynuyor. Delikanlı sığar mı lan bu? Hı, sığar mı? Ama dur. Böyle bırakmam ben bu işin peşini. Nerede takılıyor? Ha? Neresi bunun mekanı? Adresini verin bana. Ver. Bakayım tam da tahmin ettiğim gibi. Anasının evinde kalıyor. Ulan o kadar atarici açtık. Evden kaçıp atari oynamaya gelsene. Köpek. Küçük köpek. Tamam tamam. Gidin. Beni utancımla baş başa bırakın.
Gidelim.
Ya Büyük Hilmi'nin çocuğu nasıl böyle bir şey olabilir? Bakayım. Vallahi bana da benziyor. Lan oğlum siz niye benim karşıma soyunuyorsunuz? La gitsenize utancımla baş başa bırakın beni ya.
Gidelim.
Gidelim.
Gidin ya gidin. Allah aşkına gidin.
Evet arkadaşlar, bu mekanı koruma işini hep birlikte yapacağız. Bir ekip olarak hareket edeceğiz. Tek bir kişi, tek bir yürekmişiz gibi. Aramızdaki bu koordinasyon bozukluğunu inşallah bu işte çözeceğiz, tamam mı?
Tamam, tamam reis.
Daha yüksek.
Tamam reis.
Sen kimsin? Hiçbir şeysin. Sen kimsin? Hiçbir şeysin. Sen kimsin? Hiçbir şeysin.
Sen kimsin? Sen de hiçbir şeysin o zaman.
Lan ben onu mu diyorum burada? Sen ben yokuz, biz varız demeye çalışıyorum. Birbirleriyle anlaşamayan eltiler gibi ne iddialaşıyorum benimle?
Hayır yani reis, rütbemi koydun aramıza. Bizi ötekileştirdin mi ha? Ondan sordum, onu bilemedim yani.
Neyse beyler, bak evde de konuştuğumuz gibi bayanlara asılmak sakın, sakın veya bakışlarla tahrik etmek yok. Müşteriymişiz gibi efendi efendi oturacağız. Bir olay, bir karışıklık çıkarsa anında müdahale edeceğiz. Heh, hadi ben gideyim kapıda dikileyim o zaman. Çalışıyormuşuz zannetsin Hilmi.
Bu ne lan kapalı alanla güneş gözlüğü? Bununla bakınca baktığın anlaşılmıyor. Kadınlar rahatsız olmaz yani. Yapma ya. Ver de şu hatuna bakayım az. Ön belleğe kaydedeyim. Al, ver.
Gel de içime düş.
O nasıl teklif hanımefendi? İffetimizle erkek erkeğe çıkıp eğlenemeyecek miyiz? Hep taciz, hep taciz. Ulan hani baktığında anlaşılmıyordu? Al şu gözlüğü.
Dalga mı geçiyorsun? Hedefe kilitlendin kaldın. Güdümlü bombalardan kaçan uçaklar gibi sağa sola manevra yaptım ama kurtulamadım takipten.
Hanımefendi ben mekanın güvenlik görevlisiyim. Sizi şüpheli gördüm ki baktım. Çok dert ettiyseniz siz de benim çatalıma bakın. Heh, buyurun.
Onay ne yapıyorsun? Onay Allah belanı versin Onay. Onay o ne?
Sapan çatalı reis. Suç aleti taşıyıp memurluğumu yakamam ya. Bir olay olursa bununla müdahale ederim.
Erkek arkadaşımı aradım. Yan kafedeydi, çıktı geliyor. En az yirmi kişiyle.
Yavaş gelsin. Çocuk muyuz abla biz? Böyle mi korkutacağım bizi?
Enişte yan tarafta yirmi kişiyle ne yapıyor ha?
Bana sürpriz doğum günü partisi hazırlıyor. Haberim yok zannediyordu. Burada oyalanıyorum.
Evet.
Hanımefendiciğim bir de doğum gününüz müydü? O zaman siz bu arkadaşın çata şey yeni sapanının çatalını doğum günü hediyesi olarak kabul edin. Bir tatsızlık çıkmasın.
Veremem reis. Dede yadigarı bu.
Dedemden kala kala bu mu kaldı? Bu nasıl bir fukaralık lan?
Koşun arkadaşlar, koşun.
Oh! Bir an bittik zannettim.
Fazla çıkmışız. Bir kat aşağı. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Havaya sıkayım mı reis? Belki kaçarlar.
Mal, mal, mal. Vallahi gerizekalı bu çocuk.
Aman! Çocuk dizisi mi lan bu? Bölümde yaşadıklarınızı anlatıp bana özet mi geçiyorsunuz? Kabul etmiş işte. Bana niye geldiniz ki?
Hilmi, bak yüzlük yüzlük Türk Hava Kurumu'na bağışlamayalım lütfen. Bundan sonra yapılacak iki tane şey var. Birincisi çalışmak, ikincisi de para.
Çalışırım, çalışırım.
Büyük Hilmi, büyük Hilmi. İkincisi.
İkincisi mi?
Para lan para. Para lazım.
Yok ya. Vallahi para istemeyin şimdi benden. Çalışayım ben. Vallahi vida falan sıkayım. Böyle yanlış anahtarı getirsem, elime vursanız. Para istemeyin benden.
Hilmi, para lazım, para.
Yiğit, canımı sıkma benim.
Tatava yapma, para ver.
Yiğit bak çok üstüme gidiyorsun. Anam! Bu ne?
Papaz.
Güzel. Bu?
Dokuz.
Ne dokuz?
Sinek dokuz.
E görüyorsun işte.
Bu böyle olmayacak. Sen al şu verdiğin bin lirayı, ben bu gözlüğü çıkarıyorum.
Dur ya dur, ne yapıyorsun ya? Ben sırf o gözlüğü takmamak için bütün mahalleye gözlük taktırayım. Sen bin lira gibi cüzi bir miktar için benim dahiyane fikrimi sabote et. Duymamış olayım Tarık.
Ya Hilmi amca, sen de böyle mi görüyorsun gözlüksüz ya?
Hı. Bak ya. Daha gözlüğü takmadan maruz kaldığım geyiğe bak. Ölsem de takmam ben o gözlüğü.
Ya arkadaşım iyi de bize niye gözlük taktırıyorsun?
Ben düzgün göremiyorsam siz de görmeyeceksiniz. Hilmi'nin flu gördüğü bir dünyada diğer ölümlülere rahat yok.
Yeter be. Resmen bayılacağım lan. Nasıl bir gözlük bu ya? Ne var ki senin gözünde?
Astigmat. Duymadın mı daha önce?
Yo.
Ben de duymadım. İki gün önce duysaydım yeni atımın adını astigmat koyardım. On numara at adı olacak kelimeyi tutmuşlar, hastalık adı yapmışlar.
Yok ben bunu çıkarıyorum, dayanamayacağım Hilmi.
Anam. Lan bu ne lan? Vallahi bir şey görmüyorum. Hilmi ne yaptın ya? Her şey birbirine girdi.
Sakin ol Targıt. Duvardaki resimler, veresiye satan, peşin satan, oyun kağıtları, kahvedeki her şey flu. Niye? Çaktırmadan gözlüğün altından bakarsınız diye Hilmi her türlü önlemi aldı. Tak o gözlüğü, al bunu da, al. Hadi, hadi. Karakulli, gel gel, sesime gel. Karakulli, karakulli, sesime gel karakulli.
Nerede? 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 Burada yok mu? Ha? Nerede o ha? Nerede?
Kim nerede ya?
O işte ya o.
O kim ya?
Ya o ya burada olması lazım, yok mu?
Ya senin neden gözlüğün yok acaba? Hı? Al bakayım şu gözlüğü.
Ne gözlüğü ya? Ne gözlüğü bu ya? Yok işte ya. Yok, yok.
Allah Allah. Üstünde pijama, içinde lekeli bir atlet, ayağında kavun içi tuvalet telli. Daha önce böyle bir tipi hiç görmedim. Mahallemize yeni bir karakter mi geldi ya? Ve Hilmi'nin bundan haberi mi yok? Var mı gözlüğü olmayan? Bakayım, bakayım, bakayım. Vallahi herkesin var. <laughs> Ya alışık değilim ben. Kaç bin yıldır Hilmi Çayır'ın en uzun otu. Önüm açık, bütün ufku görebiliyorum. Sizin gibi değilim ki ben.
Yavrum bir saniye. Abi gözünü seveyim. Bir acele edebilirsen ya. Hadi ya.
Ama işte sonra çocuklar, inekler geldi çayıra. Hilmi kendini en tepede sanırken sığırın biri geldi ve üstüne sıçtı. Meğerse benden de büyük büyük başlar varmış. Hilmi bunu öngöremedi.
Hilmi, acelemiz var. Lütfen.
Para mı istiyorsunuz lan yine?
Evet para. Ama bunu yarın ödeyeceğiz abicim. Değerli bir halımız vardı elimizde. Daha alamadık onu. Acil para lazım.
Ne halısı lan? İcrayla falan uğraştırmayın şimdi beni.
Yok yok. İran halısı elde dokunmuş en az elli senelik.
Hmm, Tahran diyorsun yani.
Tehran. Sen nereden biliyorsun lan?
Hilmi, beş kuruşun lafını etme. Büyük kaz gelecek, tavuk istifleme boş yere.
Bakayım.
Kaç para kaç?
Az bir keme.
Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz, Hilmi, tuz tuz tuz.
Kartal'la Beyin ilk defa bu kadar yakınlaşmışlardır herhalde. Zira ben daha önce bu kadar yakın olduklarını hiç görmedim. Bakayım. İlginç bir çalışma olmuş. Enteresan. Alo.
Kolay gelmesin. Denetleme için gelmiştik.
Gelin denetleyin tabii. Artık bu barda sahibi Büyük Hilmi gibi kusursuz. Uğur Dündar olsan vız gelir.
Arkadaşa mutfağı gösterir misiniz? Hijyen kurallarına uyup uymadığınızı kontrol edeceğiz.
Etsin. Mutfak aşağıda. Arkadaşlar var içeride. Buyurun. Rica ederim.
Vallahi her şey nizami gözüküyor. Bir eksik yok.
Olmaz tabii. Büyük Hilmi'nin fazlası olur, eksiği olmaz. Bunu aklınıza sokun.
Hilmi Bey zaten müdür bey de gelirken teşekkürlerini iletti. Özürlü eleman çalıştırdığınızı ve hassasiyetinizi takdir ettiğini söyledi. Geçen evrak imzalatmaya büroya mı ne göndermişsiniz orada görmüş.
Kartal'la yollamıştım evrakları. Kartal'ı herkes karıştırıyor. Yine bir karışıklık olmuş. Geçen sene de Kartal'ı böcek zannedip belediye ilaçlama ekibi yollamıştı.
Hüseyin, bir şey mi buldun oğlum? Pis mi oralar?
Yok amirim, temiz buralar. Sorun yok.
Çatak mı lan o? Ha? Çatak mı?
Aha, Donnie Darko. Hilmi Bey bu arkadaşlar burada mı çalışıyorlar? Konsept mi yaptınız?
Yok ya. Geçen Sezai uğramıştı geçerken. Kartal'la dükkanın önünde görüp maskeli balo var zannetmişler. Maskelerini takıp gelmişler. İnandıramadık gerçek olduklarını. Çok fantastikti. Biz onları bekleyeceğiz dediler. Ben de elleşmedim. Öyle oturuyorlar işte.
Her yer tertemiz. Bir sorun yok. Gidebiliriz.
Gidebilirsiniz tabii. Büyük Hilmi denetlenmez. Denetler. Denetlenmekten de korkmaz ama. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Vız gelir, denet gider. Hadi, hadi, hadi bakayım. Al o tatağını oradan. Al. Köpek. Pis köpek. Ya siz akşama kadar burada oturmayı mı düşünüyorsunuz? Hadi lan, hadi lan. Hadi. Bırak o havucu da. Havucu bırak. Lan oğlum havucu bıraksana. Oğlum telefon kaldı. <laughs> Bir havuca bir telefon kazandım. Yine karlı çıktım.
Oh şükür kavuşturana. Hadi kaldırın örtüyü.
Evet. Çıkar. Çıkar çabuk.
<laughs> Ulan ulan. Abi.
Araba zopa çalıyor. Hadi binin gidelim hadi.
Bu ne lan? Bizim arabamız değil.
Çok güzel. Sizin arabanız nerede?
Abi biz arabayı çalmadan bizim arabamızı çalmışlar. Polis arayak mı?
He, polisi ara abisi. Hatta e, sen ara şimdi polisi. De ki abim beni çok pis dövdü de. Ağzımı burnumu kırdı de. Bir de benden şikayetçi ol. Önden bunu yap yani. Lan senin sana var ya sıktığım mermiye yazık.
Bu araba yetkilinin arabası. Ofisinin önünde görmüştüm. Yetkilinin arabası buradaysa...
<laughs> Hop! elli bin lira veren var mı?
altmış bin lira veren var mı abim? Tamam ulan ihaleyi büyütüyorum. Recai'yi de Oğuzhan'ın yanında eşantiyon bedava olarak kalktırıyor. Gel abi.
Pırı pırı pırı.
yetmiş bin lira veren var mı abim? Yok mu abim? altmış bin lira veren var mı? Demin veriyordunuz abi. Yok mu abim? Ne oldu? Ne oluyor lan? Ha? Recai outletlerdeki kimsenin almadığı fosfor renkli kazak gibi piyasayı düşürmekten başka bir işe yaramadı ya lan.
Çıkar oğlum beni, çıkar. Benim yüzüm kösele gibidir. Tükürsen ya Rabbi şükür derim.
Tamam çık o zaman sen abi.
Ha.
Recai Bey'i indirdik. Oğuzhan'ı tek parça halinde recaisiz bir şekilde veriyoruz efendim. kırk beş bin lira verene Oğuzhan'ı kattırıyoruz. Buyurun. Var mı kırk beş? Aha kırk beş geldi. Satıyor oraya. Satıyor. Hep bunu yapmak istemişimdir. Satıyor oraya.
Satıver, satıver.
Ule dur. Sattım. <laughs>
Allah Allah abi ben çok şaşkınım ya. Bizim zenginimiz sırt çiğnetmeye ne kadar da açmış. Hayır ben o kadar eder miyim ya?
Al ablacığım hayrını gör. Al.
Oğuzhan bunun nedenini hayatı boyunca öğrenemeyecekti. Onda zengin kadınları çeken bir büyü vardı. Yüzünde gram şeytanlık yoktu. Parasının kıymetini bilirdi. Aslında o zengin kadına evlenelim mi diye sorsa kadın hemen oracıkta evlenelim derdi. Ama Oğuzhan o günden sonra bir daha hiç zengin bir kadınla karşılaşmadı. Bazı kabiliyetler böyle yok olur gider.
Oğuzhan vallahi abim biz de şaşırdık kaldık. Böyle bir şey beklemiyorduk gerçekten yani. Ama bize giren çıkan bir şey olmadığı için pek önemsemiyorum. Artık başına bir iş gelirse sevenlerinin başı sağ olsun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Hey be, boyuna posuna kurban.
Analar ne yiğitler doğurdu be.
Görüyorsun değil mi Hilmi abi? İşler çığırından çıktı. Millet ne hale geldi? Kafayı yemiş gibi ya.
Aşk adamı vurur Yusuf'u. Döner döner vurur. Vuruldukça dönersin, döndükçe vurulursun.
Bu da kuşçu olmuş aman abi.
Kim bu ruh hastası ya? Nereden çıktı, ne yapıyor?
Ama Ömer Baba. Tatlı tatlı üfleyiveriyor flütünü.
İkiye kadar neye geçeceğim? O konsepte daha uygun evlat.
Ya dayı bari Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısını çalma ya. Hani bunu çalan Bilge Dede mi olur ya? Lan manyak bu da almış eline sulu boyayı Ebru yapacağım diye. Bu ne lan?
Süper Baba'yı çalayım mı size?
Çal çal. Sorman hata ya. Biz de o sırada şarkının telifiyle uğraşırız değil mi? Lan bunun burada ne işi var lan? Oğlum bu sıra gidip katkısını sormadı mı lan? Para diyor.
Orta Doğu'da kartlar kırılıyor. Siz dengeleri bozmak istiyorsunuz. Oyuncak olmak yerine oyun kurucu olmak istiyorsunuz. Amerika buna izin vermez.
Üç saat oldu daha mafya olalı. Hemen Amerika'yla nasıl muhatap olduk arkadaş ya?
Amerika'ya ayar verdiler. Helal olsun.
Hadlerini bildirdik. Sakit huzur.
You are motherfuckers.
Oh yeah.
Oh.
Siz Türkler fazla heyecanlı ama icraat zero.
He abisi he. Biz çözemedik Türkleri. Sen geldin on dakikada koydun teşhisi. Gel hadi here. Kavas.
Bunu sana yapıverdim Yusuf.
Tövbe bismillah.
Bu nedir ya? Bir Yusuf masalıdır gidiyor.
Cem dalını komağını abi gözünü seveyim ya.
Derya!
Efendim?
Yani efendim ya. Abartıyorsun ama bazen. Derya'cığım abartma bu kadar.
Ne diyorsun be?
Ama istiyorsan da abart. Hilmi yalakaları çok cana yakın ve samimi bulur. Gerçek birer dosttur yalakalar.
Ay Hilmi çek git başımdan, sabah sabah işim gücüm var, uğraşamam seninle.
Tamam. Gidelim ama önce sen de soracağım soruyu bil. Baştan uyarıyorum, hileli soru.
Heh.
Giden midir terk eden, kalan mı?
Kalan mı?
<laughs> Ya öyle saçma şey olur mu Derya ya? Hileli soru dedim diye bilemedin sen değil mi? Gidendir terk eden. Kalan nasıl terk etsin? Kalmış zaten. Sonra da garson gelmiş, hesabı istemiş. Bu da böyle bembel oturuyor.
Ne diyorsun be?
<laughs> Demin yukarıda girdim Derya. Kız postayı koydu. Adam nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor görmen lazım ya.
Lan manyak mısın sen? Buna mı gülüyorsun?
Evet. Ya üçer kahve içtiler. yedi T L'den kırk iki T L yapar. Allah razı olsun. Sen de gül diye anlatıyorum Derya. Gülsene ya.
Hilmi, ya sen nasıl bir adamsın ya? Başkalarının üzüntüsüne sevinilir mi?
Evet, depresyon ilacı fabrikam var benim. El Grandosit. İçen kendini imparator gibi hissediyor. Para kazanıyorum ya. Çalışmak ayıp mı? Hı? Ayıp mı?
Değil. Bak ne güzel söyledin. Bir sürü iş yerim var. Git sen de çalış. Tamam, burası da senin ama bütün gün buradasın canım ha.
Canım mı? Bakayım, canım mıyım ben senin? Anam! Bakayım. Anam! Bakayım. Anam! Sabah Derya benim olsun, bir milyon borcum olsun demiştim. Gitti güzelim paracıklar, gitti güzelim paracıklar.
Oha! Oha! Canım öyle canım değil. Hödük. Onun olayımmışmış. Ulan sen sabahtan beri kendi çapında bana asılıyor mu?
Evet, patronunum ben senin. En doğal hakkım. Türk televizyon dizilerinde ve Yeşilçam'da bize böyle öğrettiler Derya.
Ulan duygusuz ayı. Karıya kıza asılacağına acık çocuğunla ilgilen. Çocuğunla.
Ne çocuğu ya? Çocuk, ne çocuk? <laughs> Sen içimdeki çocuktan mı bahsediyorsun? <laughs> O büyüdü, ergen oldu Derya. V P N'le internette takılıyor geceleri. Alemlerde sekiyor, görmen lazım.
Ben senin içine.
Ne çocuğu ya? Acaba beni hala büyümemiş bir çocuk gibi mi görüyor? Ondan mı bahsetti? Ya bu kadınları bazen anlamak çok zor. Sevgili müşteri, söyle bakalım. Sen buraya neden geldin?
Zorla kolumdan tuttum be adam. E sana çok önemli bir şey söyleyeceğim dedin.
Hmm. Şimdi konuş bakalım. Neden ben seni zorla kolundan içeriye soktum? Neden sen kendi rızanla içeriye girmedin? Mekan dışarıdan çok mu pahalı gözüküyor? Burada beni acı acı sirkelerler diye mi düşündün? Yoksa kasadakiler at hırsızına benziyor diye mi geçirdin içinden? Neden? Neden? Neden?
Beyefendi ben işe gidiyorum. Hatta geç bile kaldım.
Ne iş yapıyorsun sen ya?
Garsonum abi. Şu aşağıdaki Ayva Kafe'de çalışıyorum.
Ya işte benim de senin gibi işini bilen elemanlara ihtiyacım var. Hemen istifanı ver. Bundan sonra da bana abi değil, patron diyeceksin. Al bakalım, al. Bu da avansın.
Yalnız bu para değil ki. Peçete. Hatta kullanılmış galiba.
Aferin. Çok dikkatlisin. Seni denemek için yaptım ama yutmadın. Yüzde on beş zam sana.
Zam mı? Maaşım ne ki benim?
<laughs> Doğru diyorsun ya. Maaşın ne ki senin? Adam saatin kaç para senin ya? Ya burada boşa benim vaktimi harcıyorsun ya. Hadi hadi hadi. Hemen istifa et. Burada işbaşı yap. Çabuk çabuk. Ulan yoldan zorla müşteriyi içeriye çektim. Siftah yapayım derken adamı işe aldım. Cebimden para gitti. Niye böyle oldu ya? Koskoca büyük Hilmi'yim. Uğraştığım şeylere bak. Hanım, personel öğle yemeğine dışarıya mı gidiyor ya? Hmm. Hilmi bir yerde yanlış yapıyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de böyle düşüneyim. Hilmi bir çare bul. Evet, aklıma bir şey gelmiyor. Lan sen bizi mi dinliyorsun? Evet. Çok yalnızım. Çok yalnızım.
Seyirciler hazır mıyız?